Selamun Aleyküm. Ankara'dan Actör Ferhat Demirbaş'tan size düet için teşekkür ve selamlar. Aynı zamanda tüm dünyaya evrensel acılarım, tüm mazlumlar için dini, ırkı, mezhebi, milliyeti, toprağı, ülkesi ne olursa olsun tüm mazlumlar için ilahi adalet istiyorum yıllardır Rabbimden. İnşallah mazlumların yüzü gülecek. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ortaya çıktığında onu bekleyen milyonlarca dünyadaki hak aşığı, kalbi Allah'la bütünleşmiş olan kişiler zulüm perdelerini yırtacak, zulüm duvarlarını yıkacak inşallah. Peri kızım 18 gündür yok.
Bugün benim efkarım var, zarım var. Bugün benim efkarım var, zarım var. Değme felek, değme, değme telime.